Herkese günaydın. Bugün aile hekimliğine geldim. Aslında durun size en baştan anlatmaya başlayayım. Biraz zamanım var. Saat sabah 8. Şimdi bu hafta işe yeni başladım ilçe sağlık müdürlüğünde. İlk 2 gün aşı birimindeydim. Böyle birimleri dolaşıp böyle birazcık iş öğreniyoruz gibi oluyor ilk haftalar. Sonrasında bize işte belli bir göreve veriyorlar. Mesela orada 2 hafta çalışıyoruz. Sonra başka bir yere veriyorlar gibi bir durum olacak sanırım. Neyse şimdi günlerden Perşembe. Perşembe ve Cuma burada bir aile hekimliğine geliyorum. Bir tane doktorun yanında hani hastalarla nasıl iletişim kuruyor, en çok hangi ilaçları yazıyor, işte nasıl vakalar daha çok geliyor. Hani aile hekimliğinin inceliklerini öğreneceğim. Sonra <laughs> yani 2 gün buradayım. Şimdi de o aile hekimliğine geldim, park ettim. Park ederken böyle <laughs> 3 tane kişi gelip park etmemi izledi. İşte gel gel falan yapmaya çalıştılar ama zaten park edebilecektim. Neyse sanırım semtle alakalı bir durum biraz olsun deyip <laughs> parkımı ettim ben. Sonunda da bir alkış bekledim ama gelmedi. Neyse artık. Şimdi saat 8 çeyrek aile hekimliğine doğru yürüyeceğim. Bayağıdır böyle vlog çekmediğim için YouTube'a genelde Reels çekiyorum Instagram'da. O yüzden işte böyle uzun bir vlog videosu yapayım dedim. Şimdi beraber aile hekimliğine yürüyoruz. Görüşürüz. Şimdi aile hekimliğinin birimini arıyorum. Aslında navigasyon bu sokakta dedi ama bakacağız. İlk ilaç mümessilimle tanıştım. Az önce ikinci ilaç mümessilim geldi. Çok tatlıymış böyle dinlemek. Ben de ilaçların markalarını öğreniyorum. Şimdi işte yanına geldiğim aile hekiminin odasındayım. Onun masası burası da böyle sistemi öğreniyorum. İşte ilaç nasıl yazılır, rapor nasıl verilir ya da işte raporlu ilaçlara nereden bakılır, SGK'ya nereden girilir gibi sistemsel şeyleri öğrendim şu an. İşte gelen hastaları muayene ettik. Aşıya gelen çocuklar çok oluyor. Burası bayağı teknolojik bir aile hekimliğiymiş ama böyle barkod cihazı var, işte reçete barkod cihazından çıkıyor, onu veriyoruz ya da işte hemen burada böyle yazıcı falan var. Beğendim burayı.
Selam. Şimdi aile hekimliğinden çıktım. Öğle arası. Yani burası da böyle Bağcılar'ın takım sokakları.